Bugün şeftali pestili yapacağım. Şeftali pestili için şeftalilerimizi yıkadık güzelce. Kurumasını bekledim çok fazla su oluşmasın diyerek. Kuruyan şeftalilerimizi biraz derin derin kabuklarından ayırıyorum. Çünkü kabukları aslında ince yapabilirsin ama ben kabuklarıyla şeftali Türk kahvesi yapacağım. Bu başka bir videomuz olacak. Şu anda pestil için yapmanız gerekenler yıkanmış kurumuş şeftalilerimizin kabuklarını ince ince soymak ve şeftalilerimizi küçük küçük dilimlemek. Biraz sonra ocağa koyacağım. Şeftalilerimiz zaten çok kolay ayrılıyor. Şu şekilde. Direkt çekirdeğini atıyoruz. Kabuklarını başka şekilde değerlendireceğim. Herhangi bir şeyde değerlendirmeyecekseniz kabuklarını olabildiğince ince değerlendireceksiniz de birazcık daha etli doğrayabilirsiniz. Bizim pestil için lazım olan kısmımız şu doğranmış olan şeftalilerimiz. Kabukları soyulmuş bir şekilde doğruyoruz. 2 kilo şeftalimizi soyup dilimledikten sonra düdüklümüze koyuyorum. İçerisine yarım çay bardağı su, 2 yemek kaşığı kadar da toz şeker attım. Bu şekilde düdüklüde bir 5 dakika, benim düdüklüm tefal bu arada, ondan kısa sürüyor olabilir. 5-10 dakika arası düdüklüde iyice püre haline gelmesini sağlayacağız. Ondan sonra şeker kıvamına bakacağım yeterli mi değil mi diye. Şeker oranı eğer iyiyse blenderdan geçireceğim. Şu anda düdüklümü kapatıyorum. 5 dakikaya ayarlıyorum. Dediğim gibi herkes kendi düdüklüsüne göre baksın bir süresine. Burada önemli olan tamamen şekerle beraber püre haline gelmiş olması. Yarım çay bardağı su koyduğumu da tekrar hatırlatayım. Et ayarında pişirdiğim, et ayarını 5 dakika boyunca pişirdiğim pürem ne hale gelmiş. Şimdi ona bakacağız. Gayet güzel yumuşamış. Şimdi bunları blenderdan geçireceğim. Bize kolaylık olsun diye. Tamamen püre haline geldikten sonra bir kaseye 2-3 kaşık püremizden koyacağız. 2 kaşık da şuraya ben ayarladım. 2 kaşık da mısır nişastamız var. 2 kaşık mısır nişastası püre haline getirilmiş. 2-3 kaşık meyve püremizi tekrar güzelce çırpacağız. Ilıdıktan sonra içerisine koyup bir 5 dakika daha ağız açık olarak kaynatacağız. Blender'dan püre haline getirdik meyvemizi. Bir kenarda ayarladığım 2 yemek kaşığı mısır nişastasının içerisine 2-3 kaşık kadar bu püremizden koyacağım. Onu güzelce karıştırıp tekrar tenceremizin içerisine döküp kaynatmaya devam edeceğim. 2 yemek kaşığı mısır nişastamın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar koydum. Püremizden koyup şimdi bunu güzelce çırpıp şeffaf bir hal almasını sağlıyorum. İçine herhangi bir su vesaire koymadım.
Sadece aroma olarak çok sevdiğim için bunu herkes koymak zorunda değil. Kendi yaptığım portakal kabuğu kurularım var burada. Bundan da bir kaşık, tatlı kaşığı kadar ilave ediyorum. Burada sanki bir yoğurt çorbasının kıvamını ayarlıyormuş gibi güzelce püremizi ve nişastamızı erittikten sonra tekrar tenceremizin içerisine döküp bir taşım kaynatıp ondan sonra hazırladığım şuradaki, az önce bir kaza geçirdim bu arada. Buraya sıçradı hepsi sıcaklığıyla beraber. Fırın tepsimiz var. Tepsinin içerisine yerleştireceğim. Bir çatal yardımıyla homojen hale getirdiğim karışımı tekrar alıyorum. Nişastalı meyveli karışımı. Ufak ufak pütürlükleri var. Onlarla çok uğraşmak istemedim. Sonuçta bir kere daha burada blenderdan geçecek. Kıvamımızı şöyle bir kere daha göstermek istiyorum. İlk kıvamımız bu. Sadece yarım çay bardağı, 2 kilo yarım çay bardağı su, 2 kilo şeftali ve 2 yemek kaşığı şeker vardı. Şeker oranını ben birazcık az buldum. Aslında çok şekerli sevmem ama şeftalisinden galiba bunda şeker oranı biraz az kalmış. Biraz önce bir yemek kaşığı daha şeker ilave ettim blenderdan geçirmeden önce. Şimdi bu homojen karışımımızı tekrar içerisine döküyorum. Blenderdan bir kere daha geçiriyorum. 5 dakika kadar ağzı açık olarak kaynattıktan sonra büyük boy fırın tepsimize serdim yağlı kağıda karışımı dökeceğim. Sanki puding pişiriyormuş gibi içerisine nişastayı koyduktan sonra şöyle güzelce bir çırpıcı ya da kaşık yardımıyla fokurdattım. Şöyle göstereyim, ben altını kapatmıştım ama bir kere daha açayım. Bir 5 dakika boyunca gördüğünüz gibi şöyle hafif hafif fokurdamasını sağladım. Kıvamını öyle de anlayabilirsiniz. Dibine tutacak bir kıvamda değil ama çok da cıvık değil. Böyle fokurdadıktan sonra içerisine kendiniz fındık, ceviz, badem vesaire istediğinizden küçük küçük doğrayıp atabilirsiniz. Bunlar da pestile çok yakışıyor. Onu da karıştırıp serdiğimiz yağlı kağıtlı fırın tepsisine güzelce ince bir tabaka halinde sereceğiz. Elimizdeki <coughs> malzememizi iki tane büyük fırın tepsisine döktük. Bir spatula yardımıyla yayacağız. Yaptığım ölçü epeyce büyük bir fırın tepsisiyle iki tepsi haline geldi. Orta boylu tepsimizde 3'e böldüğümüz zaman kalınlığının nasıl olacağını daha net anlayabilirsiniz. Direkt döktük, bir spatula yardımıyla incelttik. Güneşli bir balkona koyacağız. Bir gün sonrasında kurumuş olacak. Kesip dilimleyip kaldıracağız. Şimdilik işlemimiz bu kadar. Balkonda kuruma sürecini bekleyeceğiz. Pestilimiz güneşte kurumaya devam ediyor. Şu anda yaklaşık 2 saattir dışarıda ve kaldırdığımız zaman akıcılık özelliği biraz kurumaya başlamış. Güzel bir görünüm almış. Çok güzel, pürüzsüz, harika bir görünümü var. Yaklaşık bir saat sonrasında, bir gün sonrasında dilimleyip kaldıracağız.
Pestilimizi balkona koymuştuk yağlı kağıda serip. Tahmin olarak bir gün kaldı. Tam bir gün bile olmadı. Güneşte kurudu. Gece de içeriye hiç almadık. Yağlı kağıdın üzerinden çektiğimizde kıvamı harika olmuş, görüyorsunuz şöyle. Yavaş yavaş hiçbir işlem yapmadan çektiğimizde pestilimiz tamamen yağlı kağıdın üzerinden çıkıyor. Altına herhangi bir yağ sürmedik, su dökmedik. Tepsimizden tamamen çıkarttık pestilimizi. Sanki bir yufka ekmek gibi çok kolay çıktı. Şimdi bir makas yardımıyla şöyle eninden boylu boyunca 3'e keseceğiz. Bu ilk parçamız. İkinci ve geride kalan da üçüncü parçamız oluyor. 2 kiloluk şeftaliyi 3 normal büyüklükteki tepsiye, fırın tepsisine döktüğümüzde kalınlığını zaten ayarlamış oluyorsunuz. Şimdi tekrar kesiyoruz. Bu sefer iki yöntem var. İsterseniz şu görmüş olduğunuz uzun kısımları kendiniz 2'ye 3'e kesebilirsiniz. Ya da benim şu anda yaptığım gibi uzunlamasına sarıp sardıktan sonra istediğiniz genişlikte kesebilirsiniz. Yenilebilecek miktarlarda şöyle küçük küçük kesebiliriz. Şimdi saklama kaplarına koyup normal buzdolabında istediğiniz kadar dayandırabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman çıkartıp direkt tüketebiliyorsunuz. Bir de şöyle eninden kesmeyi gösterelim. Teşekkür ederiz. Buradan da 3'e kesiyoruz. Şöyle ve şöyle. Şöyle bir şey, evet, onu bir daha kesiyoruz ortadan. 3 parça çıkıyor. İkisi de farklı sarma teknikleri. Pratikliği size kalmış, hangisi hoşunuza giderse. Dikkat etmemiz gereken nokta cevizli kısımlarımız vardı. Şurada daha çok belli olacak. Bakın şuradan göreceksiniz. Cevizlerimiz dışta kalsın. Ona göre sarıyoruz. Şu anda tekrar sarma işlemimizi yapıyoruz. Şöyle.
Böyle bir tık daha kalın bir sarma oluyor. Yine istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Bu şekilde hepsini saklama kabına güzelce yerleştireceğiz. Arasına herhangi bir şeker, nişasta vesaire serpmemize gerek yok. Buzdolabında çok güzel tane tane saklama kabında duruyor. Normal dolap dondurucu değil. Şimdiden herkese afiyet olsun. Çocuklara meyve yedirmenin en doğal, en güzel hallerinden bir tanesi. Şeftali pestilimizi bahsettiğim gibi saklama kabına koydum. Buzdolabına yerleştirecek şekilde. Şu şekilde minik rulolar yapmıştım. İsterseniz şöyle göstereyim. Biraz daha büyük de olabilir, bir atımlık da olabilir. Şurada başkalarını göstereceğim. Burada farklı farklı ürünlerimiz var. Mesela şurada vişneli ve Antep fıstıklımız var. Aynı tarifi vişneyle yaptık. Şeftalimiz var, kayısılımız var. Üzerine Hindistan cevizi bulayabilirsiniz. Bu biraz kalın. Sarmadık bunu böyle dilim dilim yeriz diye ama normalde bunların hepsini de Hindistan cevizini bulayabilirsiniz. Yine burada karadut var. Çekirdeklerinden de anlayabilirsiniz. Şu ikisi karadut. Dediğim gibi şeftali, kayısı birinden birisi. Vişnemiz var. Burada da çileğimizden yapılmış yine pestilimiz var. Hepsini karışık karışık da paketleyebilirsiniz. Yiyebileceğiniz kadarını ben böyle küçük saklama kaplarına koyuyorum. En üstüne bir tane şöyle güzel bir görüntü bırakayım. İştah açsın. Ağzını kapattığımız zaman normal buzdolabında çok uzun süre dayanıyor. Hiçbir şey olmuyor. Yapışmıyor da. Kahvelerin yanına misafiriniz geldiği zaman ya da çocukları mutlu etmek adına hemen atıştırmalık alıp yiyebiliyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun.